Herkese merhaba arkadaşlar, birlikte P E S iki bin yirmi Mobile'da online maçta videosuyla karşınızdayım. dört bin dokuz yüz elli iki puandayım ve bu maçı istersem kaybedeyim, yine puanımı alıyorum. Ve top açacağız arkadaşlar. Bir tane top açacağız. Fransa Şampiyonlar Ligi'nden ve şimdi isterseniz rakip bulduğu zaman ben geleyim. Rakip hızlı geldi arkadaşlar. bin yüz altmış altı. Fransa bayağı bir derece düşmüş. doksandan altmış altıya. Biz de on dört derece çıktık. İki maçta. Arkadaşlar, bu maç Agüero'nun da ilk maç olmuş gibi yapalım. Agüero'yu bulmuştum dün. Ee, Player of the Week'ten, haftanın takımından, hatta onda da analiz geldi. İsterseniz bakabilirsiniz. Hay hay şu maça. Ve Ambala Ground stadında maç başlayacak. Rakip başlayacak maça. Ve Iniesta ile başladı. Kurt Zouma. Uzun bir top. Pickford'ı çıkardım ve aldım. Arkadaşlar bu arada bu da full İngiltere kadrosu, biraz önce görmüşsünüzdür. Bir tek e, Irwin ilk on birde değil ve Forvet'te de yedeklerde Agüero vardı. İki kişi İngiliz yalnız. Diğerleri İngiliz. Bir top Scholes, Scholes girdi. Güzel yüksekten pası. doksan dokuzdu ve korner Steven Gerrard. Gullit yanalar. Ruud Gullit. Bir de Fransız oyuncu var mı ya? Mbappe var. Scholes İngiliz. Hayır, ben burada Gascoigne'u unuttum. Yok bir şey. Gascoigne'deydir. Varane. Uzun top. Abi en kızdığım şey Mbappe'yi forvet alıyorsunuz ve uzun top atıyorsunuz. İnanılmaz kötü bir şey bence. Ya böyle Chamberlain böyle kötü pas olmaz ki. Pavard. Cruyff, Gullit. Küçücük yerde bile uzun top atıyor ya. Şöyle yapalım. Ya. Campbell. Irwin. Chamberlain orta, Gerrard bomboş. Gerrard'dan sağ tarafa. Gascoigne. Şöyle bir verkaç yaptırmak istedik ama olmadı.
Gerrard. Yanlış yere gittim ya. Lenglet. Abi yeter ya. Ya bu uzun topçular ne böyle ya? Şimdi bir daha. Çok güzelsin. Çok güzelsin gerçekten. Şimdi Scholes'un önünde kalmayacak o top. Alex Oxlade-Chamberlain. Bir pas. Campbell. Cham Alexander Arnold. Chamberlain diyecektim. Şöyle. Gascoigne. Steven Gerrard. Gerrard! Gerrard çok güzel bir şut vurdu ama seyretti. Alisson Becker. Çok iyi aldı önüne Gerrard. Olmadı. Oo, çok kötü oldu bu. Şöyle çok güzel. Ortada bomba ama Irvin böyle de vermezsin be. Mbappe çok kötü bir pas. Şöyle dikelim arkadaşlar artık. İlk yarı zaten bitti. İkinci yarı başlayacak. Çok kötü oynadık. Son anda bastım orada. İptal et arkadaşlar. Aslında buraya çıkacaktım ama Gascoigne'u değiştirdim. Ve Mount'u aldım. Mount. Ya neden durduruyorsun? Rakip geldiği zaman arkadaşlar ben geliyorum. Tam videoyu kapattım, rakip geldi ya. Siz ne biçim bir adamsınız ya. Olmadı. Varan. Varan. Inzaghi olmadı. Inzaghi demişken bu arada T R T Spor spikeri Levent Özçelik e, Chiesa'ya Inzaghi <laughs> demişti. İspanya maçında sanırsam. Evet, İspanya maçında arkadaşlar. Çok komikti ya. Aga! Keşke vursaydım. İndir be. Ya Campbell sen koskoca bir hayvansın. Nasıl indiremedin o topu? Bu arada Boxdraw'a çok iyi oyuncular geldi. Bir pas ortada Mount. Top yine bizde kalır. Agüero. Agüero. Çok az bastık. Ah be. Scholes. Ruud Gullit. Gullit'ten ortaya olmadı. Mason Mount. Mount. Ah be, çok bastık Mason Mount.
Mount iyi bir oyuncu arkadaşlar. Gerçek hayatta da Mason Mount. Ya iki Inzaghi ve Haaland almış. Biri bitirici, ikisi de bitirici aslında. Biri de çok hızlı. O da Haaland ve uzun top atıyor. Ya ben anlamıyorum ya. Bak yine. Abi uzun top büyük ihtimal teknik direktöründe yoktur arkadaşlar. Uzun top nedense uzun toplar neredeyse hiç geçmedi rakibin. Oha ama Agüero al be. Bak. Abi. Biz de atalım uzun top. Bak bizimki nerede geçmiyor? Yani o kısa pas teknik direktörü. Seninki de bak yine geçmedi arkadaşlar. Ama faul yaptık. Geçmiyor nedense kısa pas teknik kısa pas teknik direktörün oyun tarzı. Aslında biliyor musunuz Agüero'yu artık çıkaralım. Çok yorul. Abi daha anlamadı ya. Adam daha anlamadı o uzun top olmadığını o, o teknik direktör. Ne o teknik direktör? Deschamps. Didier Deschamps öyle miydi? Hayır öyle değil. Anlamadım. Ha, neyse. Son dakikaların artık içine girdik. Jordan Pickford, Everton'ın kalecisi. Bak yine bir uzun top atacak değil mi? Evet. Biz de atalım uzun top ama geçmiyor arkadaşlar. Bakın geçmiyor. Nedense yine diyorum teknik direktör uzun top oynatmıyor. Kısa top. Kısa pas. Aha. Adam hiç risk atmadı. seksen beşinci dakika. Golü bulmamız gerekiyor. Şimdi Mason Mount çekti. Mason Mount harika bir gol. Mason Mount'tan. Çok güzel bir çift vuruş. Ve harika bir gol. Mason Mount çok güzel bir gol attı. Şöyle Beckham olmadı. Bak yine mi uzun top mu? Arkadaşlar orada uzun topu engelledik büyük ihtimal. Bir vuruş. Oy! Michael Owen. Michael Owen harika bir gol yine. Küçük enişteden. Ama Michael Owen kesti.
Top yine bizde kaldı. Rakip gerçekten nasıl bu kadar derece düştüğünü anladım. Herhalde bunun abisi oynuyor. Bir maç kardeşine verdi ya, bir maç değil. Kardeşlik hep uzun topçu herhalde. Nedense o her bütün pozisyonlarda uzun top attı. beşte üç, birde sıfır, maçın kimi hak ettiğini buradan belli. Arkadaşlar ben geliyorum. Ve arkadaşlar golleri hemen hatırlıyoruz. Bu gol Elit'in şutu. Gerrard'ın çok güzel bir şutu vardı işte. Chamberlain taç kullandı. Çok güzel bir şey. Harika vuruş. Mason Mount. Çok güzel vurdu. Mason Mount ya. Ve bu da doksan artı birde Michael Owen'ın golü. Rashford'dan asist geldi. Michael Owen. Ve arkadaşlar topumuz geliyor. Topumuz geliyor. Topumuz geliyor. Ve arkadaşlar aldık My Club'ımızı. Hemen çıktık. Buradan da alalım. Hediye kutumuzdan. Gelen kutumuzdan daha doğrusu. Ve ben şu taktiği yapacağım ya. üç ve dört. Haydi Neuer. Haydi Neuer. İngiltere. De Bruyne de olur arkadaşlar. De Bruyne, haydi De Bruyne. İlkay Gündoğan. Ben senin orasını getirmeyeceğim. Siz anladınız herhalde orasını. Abi İlkay ne ya? Gerçekten fans yönü nasıl İlkay geliyor arkadaşlar? İlkay hiç maxlamaya gerek yok. Hiç maxlamayacağım nedense çok kötü özellikleri var. Ve arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.